Birbirimize Allah'ı hatırlatmaya, birbirimize vaaz etmeye, nasihat etmeye ihtiyacımız var. İçinde bulunduğumuz zaman fitne zamanıdır, zorluk zamanıdır. İçinde bulunduğumuz zaman fitnelerin denizin dalgaları gibi bizi vurduğu bir zamandır. Bu fitneler fırtına gibi sağdan ve soldan bizi alıp peşinden sürüklemeye başlamıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurmuştur. Kıyametten hemen önce karanlık gecenin parçaları gibi fitneler vardır. Yani fitnenin şiddeti gecenin karanlığı gibi olacak. Allah hepimizi muhafaza etsin. Kıyametten hemen önce karanlık gecenin parçaları gibi fitneler vardır. Kişi o fitnelerde mümin olarak sabaha erer. Akşam kafir olur. Mümin olarak akşama erer, sabaha kafir çıkar. Dinini dünyadan bir menfaat uğruna satar. Dünyadan bir menfaat için dinini tahrip edip yok eder. Dine olan bağlılığını ve istikametini terk eder. Zuyyine lillezine keferul hayatud dünya ve yeshâru ve minellezine amenu. Kafirlere dünya hayatı süslü gösterildi ve onlar iman edenlerle alay ediyorlar. Allah Azze ve Celle bu dünyayı bizim kalbimizde değil, elimizde, kontrolümüzde kılmasını niyaz ediyoruz. İnsanların birçoğunun dünya için alçaldığını, boyun eğdiğini görmekteyiz kardeşlerim. Dünya hayatından bir şey elde edemediğinde ise her yolu deneyip ve ortalığı birbirine katar. Bakın kardeşlerim, fakat ibadetlerden birini kaçırsa, yani bilerek o gün sabah namazını kaçırsa ya da kılmazsa üzülmez. Bundan dolayı ızdırap duymaz ve lezzetinden mahrum kaldığı ibadetin güzelliğinden, maneviyetinden kaybedilmesinden dolayı yanıp tutuşmaz. Kalbimizde oluşan katılaşmayı ve ondan uzaklaşmamız için Allah'a tövbe etmemiz lazım. Kardeşlerim, kendimizi dünya hayatına yönlendirerek, yönlendirerek bu yüzden ey Allah'ın kulları, dünya hayatının geçici enkazlarına, nimetlerine olan sevgimizden dolayı kalplerimiz katılaştı. Namaz kılıyoruz ama kalplerimizde herhangi bir yumuşaklık hisset, hissetmiyoruz. Günah bataklığına düşmüş kardeşim.
Tövbe etmek için hale ne bekliyorsun? Allah'ın kelamını okuyoruz. Fakat gözlerimiz Allah Azze ve Celle'nin korkusundan ağlamakla dolmuyor. Kalbimiz katılığından Allah Azze ve Celle sığınırız. Vallahi kalp katılığı musibettir kardeşlerim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kalbin katılığından Allah'a sığındı. Ebu Hureyre radıyallahu anhu hadiste şöyle buyurmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çokça dua eder ve şöyle derdi: Allah'ım ürpermeyen kalpten, yaşarmayan gözden, doymayan nefisten ve kabul olunmayan duadan sana sığınırım. Allah'ım bu dört şeyden sana sığınırım. Allah'a acziyetini itiraf etmeyen, vaaz-ı nasihat dinleyip ölümü, ahiret hayatını, cenneti, cehennemi ayetleri dinleyip de ürpermeyen kalp, vallahi Allah Azze ve Celle'nin ayetleri dağlara indirecek olsaydı dağlar tek ve biricik olan Allah'ın korkusundan sarsılır, patlar ve paramparça olurdu. Okunan Kur'an'ı dinleyen, Allah'ın kelamını okuyan, ölümü, cenneti, cehennemi, kabri, kıyameti dinleyen nice kalpler vardır. Ama gel gör ki ne yumuşayan bir kalp ne de Allah korkusundan ağlayan bir göz bulamazsın. Kalbin katılığından Allah'a sığınırız. Allahümme amin.